Sizinle birlikte telefon squishy yapıyoruz. Siyah bir telefon olsun. <clears throat> Sanki ayna yapıyoruz. Arkadaşlar ayna deneyen var mı? Hemen yorumlara yazın. Ve denediyseniz oluyor mu? Gerçekten bir ayna. Şöyle. Hepsinin aynı tonda olması lazım ama yapamadım. Düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Tamam, ben hemen bunu boyayıp geliyorum. Evet, telefonun burası bitti. Ben markerlarla boyadım. Şimdi burası. Ben burayı hangi renk yapsam sizce? Hangi renk yapayım? Hemen canlı da değiliz. Ya. Neyse, ben biraz düşüneyim. İkincisi de böyle. Şimdi onları bantlama sırası. Kıt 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 kıt. Arkadaşlar süper oldu. Bakar mısınız? Yiyeceğim. Bye. Beğendiyseniz like atın. Ama arkadaşlar gerçekten çok zor. Bakar mısınız? Üç boyutlu squishy yapmak bayağı zormuş. Hadi bye. Cheese.